Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle evde kalmış ipler ve çatal kullanarak harika bir çiçek yapacağız bugün sizlerle. Şöyle az bir sarı ipim vardı, bir de krem rengi ipim var. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Şöyle hemen ipimi ve çatalımı alıyorum. Önce sarı ipimi aldım. Buraya düğümlüyorum. Üçüncü aradan geçirdim. Daha sonra krem rengi ipimi aldım. Bakın şöyle. Bunu da buraya düğümlüyorum. Şöyle şiş örgü düğümü atar gibi bir sağ taraftan bir sol taraftan düğümler atıyorum. Yaklaşık 11 tane düğüm atacağım arkadaşlar bu şekilde. Yaklaşık 11 bir tarafta, 11 bir tarafta olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 bir tarafta, 11 bir tarafta olduktan sonra şöyle ipimi kesiyorum. Biraz uzunca kesiyorum. Şöyle iğnemi ipime taktım. Şuradaki şu ipi bu tarafa alıyorum. Şöyle bir elimle hemen birinciden şöyle geçiriyorum. İğne oyası yapar gibi. Şöyle her bir gözden geçirerek şu şekilde İlmekler atıyorum. Her birinden birer kez geçiriyorum arkadaşlar. Buraya kadar gelelim. Şöyle yaptıktan sonra tekrar şuradan geri geliyorum. Bunu da şu ikisini birden burada yine düğümleyeceğim. Artık bunu keseceğiz. Şuradan da uzunca bir ip kesiyorum. Şöyle iğnemi ipime taktım. Şu şekilde bunu buraya düğümlüyorum arkadaşlar. İki kez ki çıkmasın. Şöyle biraz elimle açıyorum bunu. Bakın şöyle bir tane güzel yaprak elde etmiş oldum. Böyle hepsini bir aynı ipe diziyorum arkadaşlar. Şöyle tekrar şuradan çıkartıyorum.
Şöyle bir çiçek elde ettim. Şöyle bir adet düğmem var. Dilediğiniz her şeyi dikebilirsiniz. Bunlarla küpe yapabilirsiniz. Çanta sapı yapabilirsiniz. Pardon, çanta sapı değil, toka yapabilirsiniz. Özür dilerim. Şöyle. Evet, şöyle çok güzel bir çiçek elde ettim. Bir tane daha yapmıştım arkadaşlar. Şu şekilde. İkisi de birbirinden güzel çiçeklerim oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.